Gençlik T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğumuz var. Şair Ali Lidar. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Eyvallah kardeşim.
Ee, dilerseniz hemen hızlıca sorularımıza başlayalım.
Tamam.
İlk olarak Küçük Prens Müzesi ile başlayalım. Sizi bu müzeyi kurmaya iten sebepler nedir? Kısaca anlatır mısınız?
Şöyle ben e, Küçük Prens'e dair e, uzun süredir bir koleksiyon yapıyordum. Yani koleksiyon derken işte hem Türkçedeki farklı baskılarını topluyordum, hem de dünyadaki farklı dillerde basılmış Küçük Prensleri topluyordum. Yani niye topluyordum? Birkaç nedeni var. Kitabı çok seviyorum bir kere. Çok değerli bir kitap. Onun dışında hani yirminci yüzyılın en çok okunan edebi metinlerinden biri. En çok dile çevrilen edebi metin. E, tüm bunlar tabii beni bayağı etkiledi. E, dolayısıyla önce Türkçedeki farklı baskıları, sonra da farklı dillerdeki baskıları toplamaya başladım. Uzunca bir sürede topladım. Sonra yine koleksiyon yapan birkaç arkadaşımla yolum kesişti. E, Mehmet Sobacı ve Yıldıray Lise. Özellikle iki dostumu anmam lazım. Onların da e, iştirakiyle bayağı büyük bir koleksiyonumuz oldu. İşte çeşitli sergiler açtık. İnsanlar da bayağı bir ilgi gösterdi. Sonra artık bu kalıcı olsun istedik. Yani sergi kurup toplamaktansa üç yüz altmış beş gün e, koleksiyonun bulunabileceği, insanların da orada takip edebileceği bir alan olsun istedik.
Kalıcı mekan.
Şartlar el verdi. Okulumuzun bir binası vardı. E, Orayı kullanabildik. İşte bağış kampanyasıyla e, oranın eksiklerini giderdik. Ve yaklaşık iki yıldır e, aktif bir şekilde insanların ziyaretine açık. Hem diller üzerine, hem Küçük Prens üzerine, hem kitaplar üzerine çeşitli etkinlikler yaptığımız keyifli bir mekan oldu.
Çocukların hatırına büyükler de ücretsiz bir şekilde girebiliyor.
E, e tabii tabii müzemiz ücretsiz.
<laughs>
E, elbette müzeyi kurarken temel motivasyonumuz bizim çocuklar. Ama öyle bir yaş sınırımız yok. yediden yetmiş yediye herkes e, müzemizi ziyaret ediyor.
Teşekkürler. Şimdi sizin isminizi Google'da arattığımızda e, bazı şeyler çıkıyor, alıntılar çıkıyor. Anlaşılmak istenip anlaşılamamak veya bir kırgınlığını ifade etmek isteyenler size alıntılıyor. Okuyucuyla sizi ortak zeminde buluşturan şey ortak acılar mı acaba?
Hayat diyelim ona ya. Yani tabii hayat biraz acı bir şey ama sadece acıdan müteşekkil bir şey de değil. E, hayatın içinde pek çok şey var. E, dolayısıyla ben çok büyük hikayeler yazmıyorum zaten. E, ki bir öykü kitabının adı da Büyük Kederler, Küçük Öyküler'di. E, bundan mütevellit olabilir. Yani yazdıklarım ekseriyetle bunu duyuyorum. Çok yabancı gelmiyor insanlara.
Evet, yani çok net bir şekilde kendi durumlarını görebiliyorlar orada.
E, bu böyledir. Hani yani böyledir diyorum çünkü hani ne yazarken ne sonrasında ben böyle plan yapmıyorum. Yazmak böyle bir şey değil zaten. Yani siz yazarsınız ama yazarken yazdıklarınızın sonrasında dair çok daha plan yapmazsınız zaten. Yapsanız da o işe yaramaz.
Ona e, biraz da yine hayatın kendisi karar veriyor. E, bahsettiğiniz şeyi ben de görüyorum, karşılaşıyorum ve seviniyorum. Ama hani dediğim gibi bu benim üzerine çalıştığım ya da planladığım bir şey değil. Bu biraz da hani okurun e, tavrıyla ilgili bir şey. E, oku, okurun sahip çıkması diyelim, kabullenmesi diyelim. Yani yazan biri olarak da tabii bunu görmek hoş. Yani bu e, şundan daha değerli. Hani yüz yüze geldiğinizde insanlar bazen iltifat ediyorlar. Yazdıklarınızla ilgili olumlu şeyler söylüyorlar. E, bu da hoşuma gitmiyor değil elbette ama hiç tanımadığım, benimle hiç teması olmayan insanların dünyasında bir şekilde yer ettiğini kendim görmem e, benim için çok daha anlamlı. O yüzden açıkçası benim de hoşuma gidiyor bu durum tabii.
Ee, şimdi hocam yazı dünyanızı etkileyen şeyler illa vardır. Şimdi e, şiirlerinizi okuduğumda, dinlediğimde aşk teması, özlem teması çok e, yüksek dozda var. Yani bu şiirler kısacası, yani kısa ve net bir şekilde soracağım. Bu şiirler birine mi yazılıyor yoksa öyle dağa taşa mı? <laughs>
Valla dağa taşa değil ama e, şimdi özellikle birini hayal edip ya da birini, birini karşıma alıp yazdığımda yok. Ya şöyle bir şey var. Bir biriktiriyorsunuz. Yaşamak biraz biriktirmektir. Bazı şeyleri belleğinizde biriktirirsiniz. Bazı şeyleri kalbinizde biriktirirsiniz. kırk beş yaşındayım. kırk beş kere falan aşık olmuş olabilirim yani. Ee, bu aşk maceram beş yaşında falan başladı. Bir de hani çok kolay açılabilen de biri olmadığım için bu kırk beşin kırk ikisini falan da kendi içimde yaşamış da olabilirim. Ee, dolayısıyla birinden hoşlanıyorsan ya da o zaman adını aşk diyorduk. Hadi yine aşk diyelim hani. Aşıksan ve bunu ona anlatamıyorsan ne yaparsın ki yani? Yazarsın.
Yazarsın.
Ee, dolayısıyla birine yazarmış gibi görünürken bile aslında bir şekilde sende yer bulmuş. İçinde bir yerlerde kalmış herkese yazmış oluyorsun. Yani e, sadece aşk ve özlemde yazmam. Hani e, ama şunu söyleyebilirim.
Genel anlamda.
Yazdığım şeyler ekseriyetle hani o edebiyat üçlemesini bir kenara koyarsak o üç kitap ayrıydı. Biraz şahsi hikayeler yazıyorum. Şahsi de şiirler e, yazıyorum. Yani neyse benim hayatımın merkezinde e, ne, ne beni etkiliyorsa, ne beni hüzünlendiriyorsa, ne beni yoruyorsa, derdim neyse açıkçası. Onu yazıyorum. E, bu bazen eziyet edilen hayvanlar oluyor. E, bazen bir kadın oluyor. Bazen annem oluyor.
Ben hani aşk ve özlem temalı dedim de şöyle söyleyeyim. Sizin zaten şiirleriniz tamamı öyle değil. Yani genellikle benim karşılaştığım şiirler diyelim. Öyle düzelteyim.
Ama yani şöyle, ama bu da çok normal değil mi? Yani yetişkin bir erkeksen e, biraz da evet, kadınlarla ilgili de yazarsın tabii canım. Yani <laughs> ne yazalım başka?
Doğru.
Şimdi hocam yani şu anki kuşak bildiğiniz üzere teknolojiyle çok iç içe. Yani e, çevremde de görüyorum. Birinin kitap satın alıp okumak yerine yani internetten okur. Şimdi bu bence ciddi bir tehlike ve bu tehlike sizce edebiyatı ne derece etkiler? Bu, ve bu nasıl aşılabilir?
Ya şöyle, bu bir tehlike midir bilmiyorum. Yani mutlaka dezavantajları vardır ama e, pek çok avantajı da var.
Evet.
Artık hmm, kitap demeyelim de metne diyelim, ulaşmak çok kolay.
Ama hani bir kitabı alıp sayfalarını çevirip okumakla internetten kaydırıp okumak.
Mutlaka. Ben de senin gibi düşünüyorum. E, elbette ki e, bir kitabı almak, onu koklamak, onunla fiziksel ilişki kurmak, ekrandan kaydırmak gibi bir şey değildir. Ama hani nihayetinde şu da bir realitedir ki e, asıl olan metin.
Evet.
Ve onun dışındaki her şey metni bize ulaştıran ar- araçlar.
Onun bize ne, neler hissettirdiği.
Dolayısıyla şu an bir tür kaos var. E ama zamanla taşların yerine oturacağını düşünüyorum. Hani basılı kitap her zaman kalacaktır, ondan da eminim. E, şöyle bir şey olabilir. Hani bazı insanlar, gençler özellikle okuma alışkanlığını doğrudan kitaplardan değil de ilk elde belki internetten kazanıp sonra oradan kitaplara, kitaplıklara, kütüphanelere evrileceklerdir. Ya ben açıkçası karamsar değilim o konuda. Yani bir ara bu e-kitaplar ilk ortaya çıktığında, ki bayağı da oldu. Ee, bu edebiyat dünyasında ciddi panik vardı. İşte artık basılı kitaba gerek kalmayacak. Çünkü düşündüğünüzde cebinizde, yanınızda taşıdığınız bir aletin içinde binlerce kitap olabilecek. İnsanlar kütüphanelerini yanında taşıyacaklar. Kim kitap alsın ki gibi bir anksiyete vardı. Ben o zamanlarda aynı şeyi söylüyordum. E, bu bir yeniliktir. Bir süre insanlar buna ilgi gösterir. Ama insanların dönüp dolaşıp sığınacağı yer yine kitaplardır diyordum. E, matbaanın icadından beri böyle olduğunu düşünüyorum. E, yine iş dönüp dolaşıp oraya gidecektir. Ben açıkçası bu konuda çok da olumsuz bakmıyorum ya.
Teşekkür ederim. Şimdi bu teknolojiden açtık konuyu. Şuna bağlayacağım. Siz aynı zamanda lisede bir öğretmensiniz. Ee, ben üç yıl önce falan mezun oldum liseden. Yani üç yıllık bir değişimi bile yani çok net bir şekilde görebiliyorum. Siz eski zamandan bu zamana lise öğrencilerine bakınca ne görüyorsunuz? Yani bu gençler hani Z kuşağı Z kuşağı diyorlar ya. Bu gençler size umut veriyor mu?
Ya veriyor, elbette veriyor. E, bir kere evet, yani yirmi beş yıldır bu işi yapıyorum. Birkaç jenerasyon demek bu.
Evet.
E, haliyle değişiyorlar tabii ki. Yani biz de değişiyoruz. Değişmeyen de zaten tek şey değişmenin kendisi. E, dolayısıyla elbette ki Değişiyor pek çok şey. Ee, bu değişimin bazen şikayet ettiğimiz yönleri var. Zaman zaman ben de homurdanıyorum yani. Ee, ne bileyim mesela eskinin saygı göstergeleriyle günümüzün saygı göstergeleri farklı.
Çok fazla.
Ee, ama şunu çok net söyleyeyim. Şimdiki jenerasyon daha öz, daha özgüvenli. Olumlu yönlerinden bahsetmek istiyorum. Daha özgüvenli. Kendilerini daha rahat ifade ettiklerini görüyorum, düşünüyorum. Ee, daha erken yaşta birey olduklarının farkına varıyorlar. Bu önemli bir şey. Ya biz lisedeyken bu tür şeylerin çok farkında değildik yani.
Daha cesurlar.
E, kesinlikle öyleler. Ha, burada zaman zaman bir had aşımı da olabiliyor. E, ama ya spesifiktir. Genel fotoğrafa bakmak lazım. Ya ben elbette ki gençlerden umutluyum. Başka şansımız da yok zaten. Yani e, bu çocuklar bizim çocuklarımız. Yarın öbür gün bir yerlere gelecekler. E, biz Allah izin verir yaşlanırsak eğer yine onlardan hizmet alacağız. Yani bunlar doktor olacaklar, mühendis olacaklar, yönetici olacaklar. Haliyle hiçbir zaman umudumu kesmem, kesmedim. E, ama şöyle de bir şey var tabii ki. Yani ülkedeki pek çok olumsuzluktan da elbette onlar da etkileniyor. E, maalesef sıkıntısı bol bir ülkeyiz yani. E, işte ekonomik sıkıntılardan tutun bazı siyasi belirsizliklere kadar e, pek çok şeyi e, çocuklar hissediyorlar. Onların hayatının bir parçası. Bundan kaynaklanan olumsuzluklar da vardır. Ama ben e, çok karamsar bakmama taraftarıyım. Her şeye rağmen bu olumsuzluklar da onların kişisel gelişimine uzun vadede bir şekilde katkı sunacaktır. Ben ümitliyim.
Ben o zaman biraz karşı bir şey söyleyeyim. Öğretmenler yani liselerde olsun, ortaokullarda olsun bazen öğrencilerden çok değişik hareketler görebiliyorlar. Yani öğretmenlere çok büyük saygısızlıklar yapıldığını görüyoruz. Daha doğrusu öğretmenlik mesleğine de yansıyor bu. Yani bunlara ne diyeceksiniz?
Ya şöyle, Türkiye'de ilkokul, ortaokul, lise seviyesinde sanıyorum on beş yirmi milyon arası öğrenci var. Yani çok büyük bir rakam. Dünyada pek çok ülkenin nüfusu o kadar değil. Oluyordur bahsettiğin şeyler. Mutlaka oluyor, duyuyoruz, görüyoruz. E, sosyal medyada yansıyor ama şöyle düşünürsen mesela yirmi milyonda böyle bir hadise bile haber oluyor. İşte paylaşılıyor. Bu, bu paylaşımlar üzerinden çocuklar acımasızca da eleştiriliyor. Ya genele bakmak lazım. Yani burada şöyle bir fotoğraf çıkar mı bilmiyorum.
Şöyle
Ben en azından tanık olmadım. Ya bütün çocuklar saygısız, işte üslupları bozuk, öğretmenlerine nasıl davranacaklarını bilmiyorlar diyemeyiz.
yok.
Yani evet, baktığınızda oluyor. Binlerce olay oluyordur böyle.
Benim dikkat çekmek istediğim nokta hani öğretmenlik müessesesine yapılan saygısızlıklar.
Ya
Sizin de bir lafınız var.
E, avukat Ali Lidar farklı, doktor Ali Lidar farklı ama öğretmen Ali Lidar çok da şey değil yani, dikkat çeken.
Böyle bir sitemim olmuştu, doğru. Ya şu kesin, ben öğretmenim. E, mesleğin itibarının gittikçe azaldığını görüyorum ve yaşıyorum.
Ondan bahsediyorum ben.
Yani öğretmenler ekonomik sıkıntılarla boğuşuyorlar. Yani onu da görüyorum, yaşıyorum bizzat. Doğru. Ee, ama yani şimdi eğitimin genel olarak o kadar çok problemi var ki.
Evet.
Şimdi öğretmenlerin pek çok sorunu var. Öğrencilerin de pek çok sorunu var. Yani inanın e, öncelikle onları halletmek lazım.
Evet.
Nihayetinde öğretmenle öğrenci arasındaki o hukuk, o saygı hukuku, diğer problemler halledildiğinde kolay çözülür. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Yani işi bilen bir öğretmen bence e, hani tırnak içinde en yaramaz sınıfı bile kafalayabilir.
Evet.
Ama e, maalesef şartlar bazen buna yoğunlaşmaya bile izin vermeyebiliyor. Bir de yine aynı şeyi söylüyorum. E, hani şimdi yirmi milyon öğrencinin olduğu bir camiada bu türden binlerce olayın olması, rakamları kıyaslarsanız devede kulak.
Evet.
Ama bir taraftan da yirmi milyonu bir kenara bırakın. Binlerce öğretmenin bu tür hadiselerle karşı karşıya gelmesi elbette ki can sıkıcı. Ee, belki bunlar eskiden de oluyordu ama şunlar yoktu ya hayatımızda. O yüzden görmüyorduk. Ee, belki görüyor olmamız da iyi oldu. Belki bunun üzerine bir daha bir düşünmemiz lazım ama ben hep bu tür meselelerde büyük fotoğrafa bakmaya çalışanlardanım. Ee, yani nesli, onun dilini ve onun ihtiyaçlarını anlayan öğretmenler bunun da üstesinden gelir.
Doğru.
Ben bunun aşılamayacak bir eğitim problemi olduğunu düşünmüyorum. Eğitimin çok problemi var. Ee, yirmi problemi varsa belki ilk on beş problemden sonra bunları konuşmalıyız.
Hocam yani şimdi aslında ilk başlarda sormam gerekiyordu ee, ama biraz sonra bırakmak istedim. Şimdi ben size konuk alacağımı paylaştığım zaman e, bazı arkadaşlarım hani sevindi, sizi tanıyordu, biliyordu. Hani bazıları da kusura bakmayın, bu da kim hani.
Çok normal.
Evet. Yani siz eğer kendinizden biraz bahsetmek isterseniz, yani e, şiir yapınızdan, düşünce yapınızdan.
Ya şöyle, ben yani öğretmenim, felsefe öğretmeniyim ve yazıyorum. Sadece şiir yazmıyorum. Beş şiir kitabım var ama onun dışında öykü kitapları, deneme kitapları, işte edebiyat incelemeleri de hazırladım. Ee, toplam on iki kitap var. Bir artı sayısını hatırlamadığım kadar da çok farklı platformlarda da yazdım. Dergiler veya başka e, platformlarda. E, dolayısıyla bir taraftan da işte müzeden bahsettik. Bir koleksiyoner ve müze kurucusuyum.
Ya bir üçgen var aslında. Bir tarafta yazarlık, bir tarafta öğretmenlik, bir tarafta da işte koleksiyonerlik ve müzecilik. Bu üçüyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öğretmenlik benim mesleğim. Yazarlık benim derdimi dökme alanım. Müzecilik de benim hobim. Ee, dolayısıyla birinde karşılaştığım olumsuzlukları diğeriyle sağaltmaya çalışıyorum, tedavi etmeye çalışıyorum. Ee, neredeyse de bütün zamanı bu üç alıyor zaten. Bu üç arasında gidip gelen, e, tabii okumayı da çok seven, hani üçgenin ortasında da okurluğu koyalım hadi. Okur, yazar, koleksiyoner bir öğretmen diye kendimi hep özetle tanıtıyorum. Burada da öyle söyleyebilirim tabii.
Çok mütevazısınız.
Estağfurullah.
Son soruyu sorayım, kapatalım. Geçen günlerde Ot dergisinden ayrıldığınızı paylaştınız. Eğer çok özel değilse tabii.
Yo yo, yani zaten bunu e, hani sosyal medyada da paylaştım. E, on yıldır yazıyorum Ot Dergi'de. Yani çok da mutluyum bir parçası olduğum için. Yani ben ömrüm boyunca Ot'ta da yazmıştım diye anlatacağım. Ama şey var ya, ne diyelim, bir metal yorgunluğu mu diyelim ona. Hani bir işi böyle her ay e, yapıyorsanız ve bu mesleğiniz değilse, ki mesleğiniz bile olsa, bir yerden sonra bir tek düzelik oluyor.
Bıkkınlık geliyor ister istemez.
Bıkkınlık demeyelim ama yani diyelim ya <laughs> belki de yani hayır, bir süre sonra kendinizi yenileme ihtiyacı hissediyorsunuz ama bu da her zaman çok mümkün olmuyor. Bu yüzden de bazen işte tebdili mekan iyidir demek zorunda kalıyorsunuz. Artık bir süredir Ot Dergi'de ben kendimi tekrar ettim, fark ettim. Sanki böyle benzer şeyleri yazıyormuşum gibi geldi. Hatta duydum da insanlardan böyle şeyler. Haklıdırlar da. Dolayısıyla e, bazen de ya artık iyice e, kötüleşmeden işler sizin adınıza şey bir, bir ara vermek ya da böyle tatlı tatlı vedalaşmak iyidir. Oturduk, konuştuk, helalleştik.
Ayrılmak bazen gerekiyor.
Tabii tabii hiçbir problemimiz yok. Yani ben severim Ot Dergi'yi. Dediğim gibi daha benim hiç kitabım yokken ortada Ot'ta yazmaya başlamıştım. Ama işte bazen böyle e, ayrılıklar da gerekiyor. İyidir, onlar için de iyidir, benim için de iyidir. Hani onlar belki benden açılan alana daha yeni bir yazar koyacaklar. E, derginin yenilenmesine katkıda bulunacak. Ben belki başka platformlara birazcık konsantrasyonumu, enerjimi yoğunlaştıracağım. İki taraf için de hayırlı olur diye umuyorum.
Hocam kanalımızın ismi Gençlik T V.
Eyvallah.
Dolayısıyla hitap ettiğimiz kesim daha çok gençler. yüzde doksan oranında hemen hemen. Siz son olarak bir şey söylemek ister misiniz gençlere?
Eyvallah, ne diyeyim, kendilerine iyi baksınlar. Ee, kitaplardan uzak durmasınlar. Başka şeylerle de ilgilensinler tabii ama kitap mühim. Ee, teşekkür ederiz bizi dinleyen herkese. Eyvallah. Sağ olasın. Size teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de Mızmız Dergi ailesine de teşekkür ederiz bize imkan sağladıkları için. Hocam size de çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim.